Herkese merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yeni saçımı gördünüz mü? Yeni saçım şak. Yeni saçım falan değil bu arada. Saçım çok uzadığı için böyle bir Saçımı kestirdikten sonra zaten kullanmayacağım.
şey yapsam.
Linç etmemiz gereken TikTokçulara falan bakacağız. Ben niye? Ne oluyor? Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Woke up at four forty-five.
dört kırk beşte sabah kalkarım, yemeğimi hazırlarım.
I pray.
Mentalim daha iyi olsun diye sonra namaz kılar.
Jump straight to while working.
Sonra çalışmaya başlar.
While
Ee, Ramazan'daki rutiniymiş bu.
Up, prepare.
Çocuklarla ilgilenirim.
Fed them, clean up the It's time for
Evin temizliğini yaparım. Sonra öğle namazını kılarmış. Sonra sporuna gidermiş.
After their nap, we finish our laundry.
Sonra çamaşırları falan yıkarmış.
Later on, as I
Beş buçuk gibi. Etrafta gezinirlermiş.
Break my fast. Coffee for my husband.
Kahvaltı için.
Between my Maghrib and
Oğlum ben de dedim çok güzel bir şey çıkacak galiba. Gay çıktı ya. Plot twist yedik arkadaşlar. Çok iyi bir plot twist yedik. Evet, Hindistan'a festivale katılmışlar turist ablalarımız. Bence hayatında en büyük hatalarından birini yapmış. Boş bir şey. Dünyanın göt deliğine gitmek için bir sebep bile yok.
Ben buradayımcı pozlar vardır. Yani işte kalçayı hafif çıkartıp bir kadının meme ölçüsüne kadar, kalça büyüklüğüne kadar sosyal medyadan anlayabiliyorsanız uzak durun. Size çok hayır geleceğini en azından uzun vadeli ilişkide düşünmenizi pek önermem.
Doğru. Şimdi bilmiyorum. Doğru dedim de ne bileyim, doğrudur yani.
Ay benim bebeğim be. Salla. Of benim.
Rezalet ötesi bir gavat bir adam gördük şu an. Teyze nereden çıktın sen teyze? Kardeşim çok havalısın sen ya. Kulüplere falan gidiyorsun. Arkadan Level C beş dinliyorsun. Of abi. Bu okul bittikten sonra diyeceksiniz. Aşırı merak ediyorum sizi var ya. Ben mezuniyetten sonra şey görüyorum. Abi intihar etmek istiyorum. Çok kötü ya.
I was ovulating. You don't know women. You haven't grown up with women. My my body. I'm just listening to my body. We are chemically My eggs were like, let me intertwine with his.
All right, well, All right, fine. I cheated on you too.
What the? F- Your body's not built the same way. You're an ass.
Okay.
Ya bu ne Allah için, biz ne izliyoruz kanka ya? Şarap gibi kadın sındırama şansına hıyar turşusu gibi adamlar düşüyor.
Aşk kaç beden giyer.
Şaraba bak. Tombul ayrandan mı? Ne şarap? Şuna bak Allah için buraya.
Kendinizi ucube gibi hissediyorsunuz birçok semtte. Özellikle birazcık alternatifseniz, atıyorum saçınız boyalıysa, piercing olarak biraz fazla bir duruşunuz varsa, giyim tarzınıza bile hatta birçok semtte gezemezsiniz.
Üsküdar'da örneğin alkollü mekanlar yok denecek kadar az.
Gidip Üsküdar'da da bira içmek isterim. Ne bileyim başka yerlerde.
Ya ne anlatıyorsunuz siz?
Ya.
Beyefendi pardon, ee, normalde yarım saatte bir sipariş alma zorundalığımız var. Siz de yaklaşık kırk beş dakikadır sipariş vermiyor musunuz? Üstlerimiz tarafından sıkıştırılıyoruz. Ee, ne istersiniz, ne arzu edersiniz? Size ne vereyim efendim?
Birincisi, yarım saatte bir sipariş alma zorunluluğu diye bir şey uzayda bile yok. Onu bir geçsin, üstlerine öyle söyle. İkincisi, gerçekten benden ikinci bir siparişi almak istiyorsanız benim yarım saat önce bitirmiş olduğum tatlı tabağımı, boşunu, bardağımı ve içinde en az on tane izmarit birikmiş kül tablamı almanız
Onun eleman bildiğin var ya füze yolladı, füze. Füzeyi yolladı.
lazım ki masa yeni bir siparişe açık olsun. Ben bunu uzatmayayım da siz üstlerinizden bir tanesini benimle muhatap eder misiniz rica etsem?
Tabii beyefendi, kusura bakmayın, ben hemen borçlarınızı alayım.
Teşekkür ederim.
Aşırı O P bir insan çıktı bu arada, değil mi?
Elden ele erkek yalanları. Hiç keyfim yok ya, kahveyi evde içelim.
Saçmalama, tabii ki sadece seninle konuşuyorum.
Aşkım bizim çocuklarla mekana çıkıyorum, şarjım bir, haberin olsun, görüşürüz. Yavrum ben minyon seviyorum ya.
Vallahi sarhoştum, hatırlamıyorum.
Ya seni seviyorum ama psikolojik sorunlarım var. Ya The Weeknd, e, Lana Del Rey falan dinliyorum.
Aa, o kız mı? Uzaktan akrabamız o bizim.
Kanka her erkeğin bir dayak yemesi şart ya. Bir hayatı öğrenmesi şart. Gerçek mi bunlar? Markette başıma gelen olay.
Bunda birazcık linç yiyebilirim ama sadece beni annelerin anlayacağını çok iyi biliyorum yani. Markete gittik. Ben bu tarafta bir şeyler yapıyorum. Bir baktım böyle bir döndüm. Alya'nın yanında bir adam belirdi böyle. Ee, falan yapıyor böyle çocuğa. Ne yapıyorsunuz dedim. Dokunamazsınız dedim. E şey ama sadece eline dokunuyorum falan dedi. Eline de dokunamazsınız dedim. Ondan sonra adam böyle çok tatlı ama falan dedi. Ve ben o tarafta bir şey dalmışım. Sen gelip benim çocuğuma izin almadan dokunuyorsun. Yani ben böyle şeyleri
Hiçbir şey anlamadım vallahi. Sakin ol ablacığım, sakin ol.
Selam. Sevgilimle bir gün boyunca konuşmama challenge yapıyoruz. Uyandığımda senin mesajını görememek beni biraz zorladı.
Niye zorladı ki bu?
Şimdiden anlatacak çok şeyim birikti. Felaket özledim. Gerçekten yalnız hissediyorum. Ama attığın story'yi gördüm. Ben de olan. Seni seviyorum. Birazdan sana mesaj atacağım. Süremiz bitti. Çok heyecanlıyım.
Eleman acaba nasıl bir insan? Sevgilisini çok merak ettim bu kızın.
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Ne oldu lan?
Arabaya s- böyle bir şey var mı ya?
Iy, bu ne oğlum?
Kokuyor da dayı. Allah seni kahretmesin ya. Sıçmak ne oğlum? Seramik niye artı elli puan? Boş.
Burayı bir K yapıyoruz, ayıcığı çektiriyoruz arkadaşlar. Cezalı. Ayıcığı çektiriyoruz, evet. Ayının inine bakacağız. <laughs> Ayı ininde rahat.
Ya dayı senin ne işin var buradan ya? Şu TikTok adam akıllı kullan. Bizim ülkede niye bu kadar kötü kullanıyor lan bu TikTok? Lan ben görüyorum yabancı ülkelerde falan adamlar mis gibi işler yapıyor. Ayıcıyı çekmek için para dileniyor. Çıldırırsın çıldırırsın ya. Amacı para kazanmak falan değil zaten. Yani amacı farklı buradaki.
Ben küçük bir kızım, zararsızım, zararsızım.
Dükkana gelen yakışıklı erkeklere temas edemiyor diye fişten isimlerine bakıp istek atıyorum. Okutuyor ya kartı. Onu okuttuktan sonra ismine bakıyor adamın. Oradan istek atıyor insan. Kendi işini uzatıyorsun. Temassız yapsa adam direkt gider yani. Seninle uğraşmaz.
iki bin yirmi üç date listem. sekiz kişiyle date'e çıktım. Bunlarla nasıl tanıştım? üç Tinder. Bu birazcık tatsız oldu. üç Instagram. Bir tanesi eksimin arkadaşıydı. Çok etik olmayabilir. Bir tanesi de doktorumdu. Kaçıyla öpüştüm? Hepsiyle.
Hepsiyle mi?
Hepsiyle. En çok hangisinden etkilendim? Ah, doktor. Peki onlara ne oldu? Biri beni ghostladı. Diğerlerini de ben sildim. Çünkü dürüst değillerdi. Toplam ilişki. <laughs>
Abla ne yapıyorsun sen? Otistik misin ya?
Vallahi Barbie bebek gibi kızın var. Baksana face hep yok, hiçbir şey yok. Sen de yani yaptın yapacağını iki bin iki senesinde.
Aynen ablacığım. Çok iğrenç videolar ya. Umarım videomu beğenmişsindir, eğlenmişsindir, zaten keyif almışsındır. Kafamın olduğu yerden buradan kanala, buradan saatten önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma. Hadi bay bay.